Gazetemizde yaptığımız haberlerde Süleymanpaşa'ya yaptığınız pozitif ayrımcılığı dile getiriyoruz ve bundan hem Çorlu'nun hem de diğer ilçelerin rahatsız olduğunu belirtiyoruz. Bunları dile getirirken de dün Büyükşehir Meclis toplantısında tekel fabrikasının kamulaştırılması yönünde bir ek gündem maddesi gelmiş sanırım. Tekel fabrikasının kamulaştırılması olayının perde arkasını sizden öğrenmek isteriz. Maliyeti nedir? Çorlu Belediye Başkanı ve meclis üyeleri toplantıyı terk ettiler mi? Bunların sebepleri nelerdir?
Şimdi <clears throat> bir kere özellikle sanırım telefonla da görüştük.
Evet.
Bir yanlış haber yapma şeyiniz, sisteminiz var. Yani benim de sizden rica ettiğim. Haberin tam öğrendiğiniz zaman yani bize de sorun, ondan sonra yapın. Ben bugüne kadar bakın bir haber vereceğim sadece. Yine ayrımcılık yazmışsınız gazetenizde. Yeni alınan cenaze araçlarını Çorlu'ya vermediniz. İşte oraya 3 tane, buraya 5 tane var. Oysa ki o yazıyı yayını yaptığınız gün Çorlu'da yeni alınan 0 cenaze aracımız vardı.
Ben lafınızı bölüyorum. Cenaze hizmetleri müdürünüzü ya da müdür vekili bir bayanı aradım. Kendisine ulaşamadım. Yaklaşık 2 saat sonra tekrar aradım. Daire başkanının kim olduğunu ve bununla görüşmek istediğini sordum. İletişim numaranıza. Daire başkanının yerinde olmadığını ve sekreterinin de yerinde olmadığını söylediler bana. Yani bir haber için daire başkanına, müdür vekiline ulaşamıyorsak sizi aramamız da yersiz olur diye düşünüyorum.
Ama işte bu haberin kaynağını öğrenirseniz daha sağlıklı olur. Şimdi ikincisi, bir haber daha yaptınız. Tekirdağ Spor'a 500 bin lira, Çorlu Spor'a 20 bin lira. Oysa ki daha 20 bin lira ne? Konu yoktu gündem. Daha meclisin gündemine de gelmemişti. Oysa biz ikinci bir haber yaptı başka bir arkadaşım. Şimdi bunlar gerçeğe yansıtmıyor. Bakın net söylüyorum. Adına üstüne basa basa söylüyorum. Süleymanpaşa'da yaşıyorum, orada oturuyorum. Ama en az Süleymanpaşa kadar Çorlu'da, Ergene'de diğer 11 ilçe benim için aynı değerde. Bunun altını çizerek söylüyorum. Ben Süleymanpaşa'ya niye pozitif ayrımcılık yapayım? Ama bir şey var.
Yasa diyor ki merkezi Süleymanpaşa olan Büyükşehir Belediyesi kurulur. 6360 sayılı yasa. Merkez Süleymanpaşa olduğuna göre sanki Büyükşehir'in yaptığı yatırımlar, yani Büyükşehir örneğin kendi hizmet binası belki 70 trilyon, belki 100 trilyon bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Bu bile sanki Süleymanpaşa yatırım gibi görünüyor. Büyükşehir bir haber daha yaptınız. Onu da ben telefonla attım, söyledim. Büyükşehir Tekirdağ'a şey yapıyor, kapalı pazar yeri yapıyor. Oysa öyle değil. Biz Tekirdağ halkını, Tekirdağ pazarcı esnafını artık o mevcut pazar yerinin, artık çağ dışı gözüken o pazar yerinin artık kalkması gerektiğini ve Süleymanpaşa Belediyesi'nin yaptığı toplantıda Süleymanpaşa'nın bir yerde, hazır bir yerde orada yeni bir kapalı pazar yeri yapacağını vatandaşa anlatmak üzere o yayını yaptık web sitesinden. Oysa pazar yeri yapma yetkisi bizim değil, Büyükşehir'in değil, ilçe belediyesinin. Bunu da söylendi. Bunlar tabii değerli arkadaşlarım, ilçeler arasında rekabet gibi gösteriliyor. Hiç de hoş değil. Şimdi devam ediyorum. Sorduğun soruya geleyim. Bunun dışında Büyük Tekirdağ'da bir tekel şarap ve içki fabrikası vardı. 1928'de kurulmuş. 1931'den beri orada tam 84 yıldır üretim yapıyor. Ve Tekirdağ kurulduğu zaman şehrin 5 kilometre dışında, o zaman daha geniş arazileri varmış. 400 dönüm arazi üzerine kurulmuş. Zaman içerisinde yavaş yavaş işte askeriye vermişler bir miktar, lojmanlara vermişler derken kala kala 102.450 metrekare bir yer kaldı. O da işte nasıl ki özelleşme sisteminin yanlışlığını her zaman vurguluyoruz. O da özelleşmede işte Türk özel sektörü 292 milyon dolara tüm tekeli özelleştirdi. Arkadan May bunu 832 milyon dolara aldı 2 sene sonra. Arkadan daha sonra Diego meşhur içki firması bunu 2,1 milyar dolara aldı. Yani aynı arazinin değerini size 5 yılda göstermek istiyorum. Ama orada Tekirdağ'ın en güzel yerinde en sonunda May vazgeçmiş. Ben demiş artık burada merkezde üretim yapmayacağım. Bunu da satmış bir firmaya. Tamam. Aslında benim daha bunlar yokken gönlümdeydi. O yeri alıp Tekirdağ, bir de onun yanında 8.000 metrekare de tasfiye kurumunda Büyükşehir olduktan sonra köy hizmetlerinin yeri de bize kaldı. İkisi birleşti, 110 dönüm ve cephesi de mutlaka 2 kilometreyi bulan, derinliği de yaklaşık olarak işte 50 metre olan bir böyle bir arazi. Bu arazinin gönlüm razı değil, Tekirdağ merkezin bir de Tekirdağ'la bütünleşmiş yani. Burasının alınmasını istiyorum.
Bu konuda da görüşlerimi söyledim. Dün mecliste de bunlar görüş. Ama bu konuda sanki bu burayı Süleyman Paşa'ya verecekmişim gibi, Süleyman Paşa'ya bir yatırımmış gibi empoze edilip arkadaşlarım da sanıyorum o şekilde bir yanlış bir şey. Bu büyükşehirin yeri. O büyükşehiri aldığınız zaman efendim,
Tamam, Büyükşehir'in yeri de o zaman Çorlu'da da Atatürk Meydanı
hayır bir dakika ama. Bak ben bir şey söylüyorum. Sorduğunuz cevabınızı aldım. Şimdi bak Çorlu'da ne yapıyoruz? Ucu ne kadar açık olduğu belli olmayan bir Kuzey Gölü projemiz var. Orada da yaklaşık olarak 100 milyon TL'lik bir kamulaştırma görülüyor. Tahminim yani benim. Bunu da alıyoruz. Var ama şu anda Merkez Süleymanpaşa'da o kısımlarda nefes alacak yer kalmamış. En ufak bir yer kalmamış. Orayı biz kalkıp da bir müteahhide verip bir katlı otopark yapmayacağız, katlı bir şey yapmayacağız veyahut bir bina yapmayacağız. Alabilirsek Tekirdağ nefes alacak öyle bir yerde halkın kullanımını ama yine büyükşehirin ortak projesi olarak koyacağız bunu. Süleymanpaşa'nın değil yani. Onu istedim ben. Burayı verirsek Tekirdağ'ın ciddi bir şekilde sonra ne olur bilemem. O tarafta yarın bir AVM bir şey olursa, ne bileyim ne olursa oraları son derece samimi söylüyorum. Kapanacak bir Tekirdağ'ın önünü, Süleymanpaşa'nın önünü kapamış oluruz. Asla ve asla bu. Ama bunun dışında arkadaşlarıma da söyledim. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde. Kendi bölgenizde de böyle kritik yerler varsa oturalım konuşalım. Onu da bir evet onlara söyledim. Ama tekrar tekrar söylüyorum değerli arkadaşım. Burası asla ve asla Süleymanpaşa'nın değil. Burası Büyükşehir'in yeri olacak. Orada yapacağımız tasarrufları da Büyükşehir Belediye Meclisi'ndeki 60 üyenin ortak kararıyla alacağız. Nitekim dün o çokluğu alındığı gibi. Evet.
neden?